Gayet güzel. Her şey olumlu.
E, fiziki anlamda e, olağanüstü güzel. Sakarya'da e, belki bir tane, bir tektir diye düşünüyorum. E, ama bu sadece bu yeterli değil. Yemekler konusunda daha e, sıcak e, yemek sunulması gerektiği kanaatindeyim. Tabii fazla kalabalık olduğu için e, yeterince e, ilgi alakanın da olmadığını düşünüyorum. Umarım kısa zamanda toparlanır. E, başarılar dilerim. E, iyi bir isim çıkar ortaya diye düşünüyorum.
Yani çok güzel görünüşü. Ya hizmet açısından çok iyi. Beğendim.
Ben şaheseri beğenmesem iki ay sonra düğünüm var burada. Tabii ki buraya diyorum. Onun için iki ay sonra benim de düğünüm var bak. Mayıs'ın birinde benim düğünüm var burada. Çok güzel, mükemmel. Yola yakınlığı, E beşe, çevre yolları, yani ulaşım çok kolay. Geniş alan, hizmet güzel, kalite güzel, ortam güzel. Yani ne diyeyim yani, dört dörtlük diyorum. Çevre yollarına çok yakın olduğu için çok mükemmel bir yer. Geniş alan. Bir sorun var burada, yaşı gördüğüm aldım. Park sorununu çözseler çok güzel olacak. Bir park sorunumuz var. Yoksa mükemmel bir yer. Elemanları, çalışanlar çok güzel, hizmet çok güzel, mükemmel. on üzerinden on diyorum.
Valla ortam iyi, yani fena değil. İyi, iyi puan verdim. Yani puan verme gerekirse on puanda dokuz puan verebiliriz yani.
Yorumumuz nedir? Yani çok çok iyi diyemeyiz. Ama çok da kötü değil. Orta ölçekli. Biraz da eksikleri vardır. Biraz da öz eleştiri yaparsa, eksiklerini tamamlarsa daha iyi olur. Ama biz memnunuz şimdilik mevcut durumdan ama daha da iyi olabilir.
Çok şık bir yer.
Ben İstanbul'dan geliyorum. İlk defa görüyorum. Güzel bir salon.
Ben ilk defa bu salona geldim ama gayet geniş, ferah. Güzel.
Çok güzel bir salon. Daha içinde yeni bulunuyoruz. Yani güzel şu anda.
Güzel, bilmem mutluyuz.
Güzel, <laughs> hoş bir yer.
Mekan güzel, mütevazı bir yer. Hoşuma gitti.
Bence güzel bir tesis. Fena değil. Ee, kalabalık olmasına rağmen ihtiyaçları karşılamış. Ee, eksiği sadece dışarıda ısıtıcılar anlamında sıkıntısı var. Herhalde onu da giderirler zannediyorum.
Gayet güzel bir yer, beğendim. Hoş, şık bir yer. Güzel, şık, memnun kaldım.
Çok güzel, çok kaliteli ama biraz daha büyük olsaydı daha güzel olacaktı. Ama Adapazarı'nın en iyi kapalı olarak salonu.
Şu alan hiç olmamış. Yanlış tasarım.
Ben de burada evlendiğim için bence güzel. Şu anda çok soğuk. <laughs> Güzel, çok güzel. Ama hava soğuk. Ben de kapının kenarında olduğum için bayağı üşüdüm.
Vallahi güzel. Şimdilik içeriye girmedik ama güzel.
Sizin yorumunuz nedir?
Yani güzel gibi görünüyor.
<laughs> İçerilerinde dolaşmadık, girmedik daha, hemen geldik buraya oturduk. Güzel.
Tamamdır.
Gayet güzel ve iyi bir mekan. O kadar.
Sizin yorumunuz nedir?
Ben de çok hoş bir mekan, nezih bir mekan. Çok memnun kaldık.
Sizin yorumunuz
Evet, çok güzel olmuş. Kardeşimizin düğününde böyle güzelliği yaşamak bizim için gururdu açıkçası. Mekanı da çok sevdik, beğendik.
on numara mekan var. Çok güzel. Çok beğendim.
Gayet çok güzel ve mükemmel.
Her şey güzel, mükemmel. Hizmet güzel. Herkesten memnunuz.
Güzel, beğendik. Hoş bir yer.
Aynı zamanda Erol abinin, yani Murat abinin düğününe geldik. Erol abinin davetiyle. Gerçekten güzel yani. Yani memnunuz yani bundan.
Şimdiye kadar her şey müthişti. İnşallah bundan sonra da böyle olur. Kendilerine teşekkür ediyorum.
Sizin yorumunuz nedir?
Güzel bir düğün oldu. Güzel bir yer. İnşallah hep böyle olur.